Evet arkadaşlar, bugün SolidWorks programına giriş yapıyoruz ve SolidWorks'teki ilk dersimize başlıyoruz. SolidWorks programını çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra karşımıza şöyle bir pencere çıkıyor. Pencerede bir yazan kısımda parça çizimine geçiş penceresi, montaj kısmına assembly, montaja geçiş, drawing, teknik resim penceresine geçiş komutları mevcut. Altta ise arkadaşlar recent document'lara son dokümanlar, son çizmiş olduğumuz veya son işlem yaptığımız olan dosyaları veya dokümanları buradan görmek mümkündür arkadaşlar. Şunu kapattıktan sonra buradan da geçiş yapabildiğimizi kapatıyorum. Kapatıyorum, menülere girelim arkadaşlar. Menülerimiz arkadaşlar, bakın şuradaki menülere ulaşmak için arkadaşlar yaptığımız sabitleyelim. New diyorum. Yeni bir pencere, yeni bir doküman aç diyorum. Ve benden yeni dokümanın ne olacağını için seçim yapmamı istiyor. Part dediğimiz arkadaşlar tek bir parça çizimi, bir model çiziyoruz, bir katı model yapacağız, bir parça çizeceğiz. Bunun çizmek istiyorsak eğer partı seçiyoruz. Yok, zaten elimizde mevcut çizilmiş parçalar var. Bu parçaları montaj yapmak istiyorsak assembly, yani montaj penceresinin komutunu tıklıyoruz. Elimizde montajımız veya parçamız var. Bu montajın veya parçanın teknik resimlerini elde etmek istiyorsak ise drawing bölümünü seçiyoruz. Drawing'i seçip OK dedikten sonra arkadaşlar teknik resim oluşturma penceresi açılmış oluyor. Biz şu anda part kısmıyla ilgileniyoruz. Part'ı tıklıyorum. OK diyorum. Ve parça çizim ortamına geçiş yapmış olacağız arkadaşlar. Burası arkadaşlar çizimin yapıldığı alan. Burası menü kısmı arkadaşlar. Parçamız şeklimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar İngilizce. Bunu istersek Türkçeleştirebiliyoruz da. Yani burada şu anda İngilizce olmasına rağmen benim yüklemeden dolayı belki de şu anda şu düzlemleri Türkçe olarak yaptı. Hatta detaylandırmaları bile Türkçe yazmış. Bu dediğim gibi gördüğünüz gibi tamamen İngilizce menüler arkadaşlar. Menülerimiz İngilizce. Ayarlar kısmından arkadaşlar şurada seçenekler kısmına gelip bakın İngilizce menü kullanıp kaldırırsak OK deyip SolidWorks'ü kapatıp tekrar açarsak bu defa Türkçe menüler karşımıza gelecektir. Aynı şekilde Türkçe menüler yüklüyse tekrar İngilizce menüye geçmek istiyorsak arkadaşlar, tekrar İngilizce menüye geçmek istiyorsak yine seçeneklere tıklıyoruz. Seçeneklere tıkladıktan sonra arkadaşlar Buradan İngilizce menü kullanı tıklarsak, OK deyip kapatıp SolidWorks programını açarsak bir defa menülerimiz tamamen İngilizce olacaktır. Zaman zaman İngilizce menüleri kullanacağım, zaman zaman Türkçe menüleri kullanacağım. Siz hangisini tercih ederseniz artık o menülerle devam, o dille devam edersiniz arkadaşlar. Şöyle bir pencereyi tanıtayım. Gördüğünüz gibi üst kısımda arkadaşlar işte dosya menüsü, işte aç, yeni, aç, kapat, teknik resim oluştur, montaj oluştur, kaydet, farklı kaydetle başlayan menüler. İşte düzenle, kopyalama, kes, yapıştır gibi aktifleştir, pasifleştir gibi komutların yer aldığı menü. Görünüm menüsü işte göster, ondan sonra işte tüm kenarı göster, arka kenarı göster, görüntülerle ilgili ayarlamalar. Yine değiştir, işte kaydır, döndür, büyüt, küçült, zoom yani işlemleriyle ilgili komutları gibi komutlar yer aldı. Bir diğeri ekle komutu, işte katı modeli oluşturma komutu, öteleme, döndürme, süpürme, loft, katı, sınır katı oluşturma gibi komutlar. Yine kes komutları, unsurlar, işte delik sihirbazıdır, basit deliktir, drafttır, kabuk oluşturmadır, federdir, kubbedir vesaire. İşte bu komutlar zaten bizim unsurlar menüsünde de bunlar mevcuttur arkadaşlar. Veya saç metal komutları, profil komutları, kalıplarla ilgili komutlar. Yine araçlar menüsünde arkadaşlar seçme, seçim işlemleri, karşılaştırma işlemleri, bul değiştirme işlemleri, yine çizim komutlarımız, işte çizim araçları komutlarımız, çizimlerle ilgili ayarlarımız ve vesaire komutlar yer almakta arkadaşlar. Dediğim gibi komutlarımız arkadaşlar burada da diğer menüler var arkadaşlar. İşte unsurlar menüsü, katı, model ilgili komutlar, çizim komutları, iki boyutlu çizim komutları arkadaşlar ve bir nevi düzenleme komutları var aynı zamanda. İşte kopyalama, döndürme, aynalama, taşıma gibi, ölçeklendirme. Yine burada saç levha ile ilgili tabii bu menüleri sizin farklı olabilir. Bu menüleri buraya arkadaşlar yüklemişseniz de şöyle sağ tuş yaparsanız işte saç levhayı kaldırdım, saç levha kalktı. Profilleri getirdim. Bakın profiller komutları geldi gibi arkadaşlar. Buradan komutlarınızı şuraya ekleyip çıkarabilirsiniz. Tabii yüklediğiniz ölçüde tabii ki. Şimdi burası çizim alanı. Burası sol kısım arkadaşlar. Unsur ağacı dediğimiz arkadaşlar. Ağaç kısım. Burada düzlem seçimi, malzeme atama ile ilgili kısımlar, detaylandırmalarla ilgili kısımlar görebiliyoruz veya düzenleyebiliyoruz. Yine Properties Manager bölümü var arkadaşlar. Bu bölüm ise işte SolidWorks bizi herhangi bir diyalog halindeyken bu pencere devreye giriyor.
Alt kısım burada arkadaşlar işte bunları tek tek göreceğiz. İşte zoom yapmadır, kesit gösterme, çeşitli işte görüntüler, işte üstten görüntü, sol yandan görüntü, önden görüntü, parçaya farklı açılardan bakabilirsiniz. İşte parçaya dik bakma, pencereyi bölme, tek pencere bölme. Mesela tek çift pencere böldüm. Bakın çift pencere ile bölebiliyoruz ekranımızı. Veya işte dikey olarak çift pencere bölebiliyoruz. Veya işte 3-4 bölmeye ayırabiliyoruz. İşte hani parça çizerken belki siz rahatlıkla işte ben parçanın acaba soldan görüşü nasıl görünüyor, önden görüşü nasıl görünüyor, üstten görüşü nasıl görünüyor. Diyelim ki burayla izometrik veya trimetrik ayarladınız. Acaba bu görüntü her seferinde işte bir önden görüşe bak, soldan görüşe baktansa işte isterseniz böyle dördü bir arada görmek isteyebilirsiniz de. Biz tek pencereye tekrar dönüş yapalım arkadaşlar. Tek pencere görüntüsü. Bu menüleri, bu komutlara hepsini ayrıca yeri ve zamanı geldiği zaman göstereceğiz. Ya sağ tarafta işte SolidWorks kaynaklar menüsü var. SolidWorks Toolbox menüsü var arkadaşlar. SolidWorks'ün hazır kütüphanelerine erişebiliyorsunuz. SolidWorks'ün sitelerine, hazır çizim sitelerine ulaşabiliyorsunuz. Buralara ulaşmak mümkün. Yine paletle ilgili işte parçanın veya montajın görünüşleri, tüm görünüşlerini, perspektiflerini buraya, eğer tabii çizim olmadığı için şu anda yok. O zaman buraya getiriyor, buradan alıp seçip kullanabilirsiniz gibi komutlar arkadaşlar. Aynı zamanda biriminiz mesela arkadaşlar kurarken aslında birimi soruyor ilk çalıştırdığınızda. Biriminizi ayarlamamışsanız veya bu anda farklı bir birim kullanmak zorunda sağ alt köşede bulunan oka tıkladığınız takdirde birim menüsü gelecektir. Buradan istediğiniz birimi seçebilirsiniz. Biz milimetre gram saniye kullandığımız için milimetre gram saniyeyi seçiyorum arkadaşlar. Birim sistemimizi de seçtik. Menülere komut ekleyip çıkarabilirsiniz. Buradan seçenekler kısmından arkadaşlar yerleştirdiğiniz zaman işte araç çubuğu ekleyebilirsiniz. Mesela bakın şöyle bir araç çubuğunu bakın mesela eğri araç çubuklarını ekleyip çıkardım. Buradaki mesela bakın çizim araç çubuğuna tıkladım. Çizim araç çubuğu gördüğünüz gibi sağ tarafa yerleştirmiş oldu. Tekrar kaldırdım. Bakın sağ taraftan gitmiş oldu. Yani araç çubuklarınızı ekrana ekleyip çıkarabilirsiniz. Yine kısa araç çubuklarından işte herhangi bir komutu herhangi bir menüye yerleştirebilirsiniz. Buradan alıp yerleştirebilirsiniz. Komut mesela şöyle çizim araç çubuğundan mesela şu komutu ben Ekranda yok diye. Çok çok kullanıyorum. Ona eklemek istiyorum. Tuttum. Bakın bunu tutuyorum böyle getirip buraya koyup herhangi bir yere koyup buraya bakın gördüğünüz gibi ekleyebiliyorum. Veya gelip sil deyip buradan herhangi bir komutu silebilirsiniz de arkadaşlar. Yine menülerinizi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Menüleri istediğiniz gibi düzenleme şansına sahipsiniz. Klavyedeki basit bazı kısa yol tuşlarını ayarlayabilirsiniz, kısa yol tuşlarını. İşte yeni işte CTRL artı N harfine bastığınız takdirde yeni komutu devreye giriyor. İşte CTRL artı O tuşuna bastığınız zaman aç komutu, open komutu devreye giriyor. Bunları isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Hareketlerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela farenin işte hareketi iki tane hareket. İşte bu taraftaki onay tuşu, bu taraftaki iptal tuşu veya bu taraftaki işte diyelim ki bakın akıllı çizimdeyken, çizim ortamında, bu parça ortamındayken bu çizim ortamındayken işte ölçülendirme ve işte çizime geç komutu, montajdayken bu gibi bu iki komut var. İki yatay olabilir. Yatay yerleştirebilirsiniz mouse'un hareketten. Bunu şimdi ne olduğunu göstereceğim. 3 tane komut olabilir. 4 tane komut olabilir. Bakın mouse'un hareketiyle 4 tane komutu isterseniz parça ortamında, çizim ortamında, montaj ortamında ve tek resim ortamında kısa yol tuşları diyelim mouse'un arkadaşlar veya farenin hareketleri. İsterseniz 8'li kullanabilirsiniz. İsterseniz 12 hareketli komut dizilerini kullanabilirsiniz. Mesela 4 hareket basit olsun diye 4 hareket yapayım. 4 tane komut. Çizim ortamındayken bakın şunları, parça ortamındayken bunlar çalıştırıyor. Tamam diyelim 4 hareketli. Şimdi bir çizim ortamına geçeyim bir. Çizim mouse hareketini görebiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim mouse hareketini. Bakın şu anda çizim ortamında değiliz. Görüntü ortamındayız. Dolayısıyla bakın alt tarafa geldiğim zaman mouse'un sol tuşuna, sağ tuşuna basıyorsunuz. İşte alt taraftaki komut alttan görünüşü. Sol tarafa doğru gidersem soldan görünüş. Sağ tarafa doğru gidersem sağdan görünüş. Üst tarafa doğru mouse'a yönlendirirsem üstten görüntüsünü parçanın görebilirim bu şekilde. Mesela çizim ortamına geçelim bir. Çizim ortamına geçiş için arkadaşlar onları tekrar ederim. Çizim ortamına geçiş iki türlü olabilir. Direkt komutu seçebilirsiniz veya düzlem seçebilirsiniz. SolidWorks'ün mesela AutoCAD'den farklı. AutoCAD'de çizim ortamına giriyoruz. Herhangi bir düzlem çalışması söz konusu değil. Ama Solid'de bir düzlem seçmemiz gerekiyor. Ya direkt düzlem seçip çizim açlarız arkadaşlar. Bakın bunu çizim açlarız. Bakın ön düzlemi seçtim, çizim açtım. Çizim ortamına geldik. Çizim komutunu alıp çalıştırabiliriz.
Veya kapatayım bunu. Veya komutu seçeriz. Komutu seçtiğimiz zaman bizden bir düzlem seçmemizi istiyor. Bakın şu dış çerçeve kenarlarından birini seçersek ön düzlem seçmiş oluruz. Ortadaki çizgiyi seçersek sağ düzlem seçmiş oluruz. Şu çizgiyi de seçmiş olursak üst düzlem seçmiş oluruz. Şöyle döndürdüğümüzde aslında düzlemlere bakabiliriz. Böyle görebilirse. Bakın şöyle. Buradan istediğimiz düzlemi seçerekten arkadaşlar yine çizim ortamına geçiş yapabiliyoruz. Mesela ön düzlemi seçeyim. Çizim ortamına böylelikle girmiş oldum. Ama tabii şu anda benim açılı duruyor parça. Şöyle bir daire çizelim isterseniz. Bakın açılı olduğunu görebilirsiniz. Parçanı <clears throat> deminki mouse'un 4 hareketini görelim. Mesela mouse'u hareket ettirip bakın mouse'u sağ tuşuna basıp hareket ettiğiniz takdirde alttaki komut, yani alttaki komut dikdörtgen çizme komutu. Mouse'u sağ hafiften sol tarafa kaydırırsam çizgi çizme komutu. Mouse'u hafiften üste kaydırırsam ölçülendirme komutu. Mouse'u hafiften sağ kaydırırsam daire komutu devreye girecek. Mesela sola kaydırıp bırakıyorum. Bakın pardon, bundan çıkalım önce bir. Bakın çizgi komutu, pardon. Gördüğünüz gibi evet, çizgi komutu devreye girecektir. Mouse'u sol tuş yaptım. Mesela bakın alttaki ölçülendirmeye doğru gittim. Ölçülendirme komutu devreye girecektir gibi. Şimdi dediğim gibi biz ekranımızı mouse'un orta tuşuna basarak arkadaşlar döndürebiliyoruz. Döndükten sonra ekranımı tekrar karşıma almak istiyorsam bakın şurada ekranı işte üstten bak, sol yandan bak, önden bak, sağ taraftan bak, arkadan bak veya alt taraftan bak komutu var. Veya parçaya işte izometrik, dimetrik ve trimetrik bakabilirsiniz. Şu anda katı modelde olması belki onun bir anlamı ifade etmez. Veya parçaya bakın, dik bakabilirsiniz. Parçaya dik bak dediğim zaman bakın parçaya tam dik çizim ortamına tekrar bakın. Şöyle dik bak dediğim zaman parçayı tam olarak dik olarak karşımıza alacaktır arkadaşlar.